Babu ma yunha minel veyli <clears throat> ve da'vel cahiliyyeti indel musibe. Musibet anında cahiliye davası güden ve yazık, çok yazık şeklinde feryadu figan edilmesinden nehyeden hadisi şerifler. Haddetena Ömer ibn Hafs'ın kâle haddetena Ebi kâle haddetena el-Ameşu an Abdullah ibn Murrete an Mesruk'in an Abdillahi radıyallahu anhu kâl. Şimdi dikkat edin. Az önceki hadisi şerife bakın. Bu hadisi şerife bakın. Yani bir önceki hadis Süfyan-ı Sevri kanalıyla El-Ameş'ten gelen hadisi şerif. Süleyman İbni Mihran El-Ameş. Bu hadis-i şerif de Ameş'ten ama bunu Hafs Ameş'ten rivayet ediyor. İmam-ı Buhari farklı başlıklarla aynı sahabinin hadisini farklı rivayetlerle bize naklediyor. Hem bu hadisi şerifin tek kanalla gelmediğini anlatıyor, hem de konularına göre hadisi şerifleri ayırmış olmaktadır. Hemen hemen aynı ifade. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem leyse minna men darabel hudude ve şakkal cuyube ve da'a bi da'vel cahiliyye. Aynı ifade. Yani Ameş'in, Süleyman İbni Mihran ile Ameş'in Abdullah İbni Murra kanalıyla Mesruk'tan, onun da Abdullah bin Mesud'dan rivayet ettiği hadisi şerifi bir önceki rivayette bin iki yüz doksan yedi nolu hadis-i şerifte Süfyan Ameş'ten rivayet ederken burada Hafs Ameş'ten rivayet ediyor. Yani birbirini destekleyen sahih hadis-i şerifleri böylece zikretmiş oluyor. Buna mütabaa diyoruz. Aynı sahabiden aynı veya benzeri bir hadis-i şerifin nakledilmesi mütabaat olarak kabul edilmekte. Sahabi değişirse buna şahit ismi verilmektedir. İmam-ı Buhari böyle yan yana zikrettiği gibi farklı bablarda da aynı hadisi şerifi zikredebilmektedir. Konularına göre hadis-i şerifi zikretmekte, alt alta hadisin farklı rivayetlerini verme metodunu İmam Müslim'e bırakmış olmaktadır.